Diğer durum insanları memnun etme çabası. Evet, insanları memnun etme ayarında yapıldığı zaman çok güzel bir şeydir. Yani burada biz hiçbir zaman hiç kimseyi memnun edecek hiçbir şey yapmamalısın gibi bir noktada değiliz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ee, ama diğer insanların iyi olması için her şeyi yapmadan bana sıra gelmiyorsa eğer problem. Buradan, bundan bahsediyoruz. Çünkü ancak diğer insanlar iyi olduktan sonra sen iyi olabilirsin. Aslında temelde başkalarını memnun etme aşırı çabası manipülasyon tekniğidir. Yani kendimin iyi olabilmesi için başkalarının iyiliğini garantilemeye çalışıyorum. Biz duygusal olarak ihmal edildiğimiz zaman kendimizi okumayı bilmiyoruz. Biz başkalarını okumayı biliyoruz. Mesela ebeveynim kendini çok kötü hissettiğinde, üzüntülü olduğunda bana daha fazla mesafeli, daha soğuk davranmış olabilir. Haliyle ebeveynimi mutlu edersem ben, bana daha yakın davranır gibi bir inanç geliştirmiş olabilirim. Bununla beraber kendimi mutlu etmenin yolunu aramak yerine ebeveynimi mutlu etmeye çalışmış olabilirim. Çünkü o mutlu olduktan sonra bana gerçekten ihtiyacım olan duygusal desteği verecek. Bu umutla bunu yapıyorum. Bu nedenle kendi duygularım önemli değil, zaten önemsenmiyorlar. Ama ebeveynimi okuyabilmek, onun hangi duygu durumunda olduğunu okuyabilmek, neye ihtiyacı olduğunu okuyabilmek, bunun gibi bir özellik geliştiriyorum. İşte bu da beni nereye getiriyor? İnsanları kendi önüme koymaya, aşırı derecede insanları memnun etmek çabasıyla sonuçlanıyor. Çünkü onlar memnun olurlarsa o zaman beni sevecekler.